Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir tarif yaptım. Protein ve sebze bir arada. Şöyle brokoli, tavuk, patates ve havucun birleştiği muhteşem bir lezzet. Hemen YouTube kanalımı açıp izleyebilirsiniz. Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler iyiyiz çok şükür. Bugün sizlerle çok sevdiğim, severek tükettiğimiz brokoli yapacağım arkadaşlar. Tavuklu brokoli çok lezzetli bir hem protein hem sebzeyi bir arada tüketmiş oluyoruz. Ben böyle iki tane bonfile tavuk vardı. But. Şöyle suyumu koydum. Şunların birazcık haşlanması gerekiyor tavukların ki biliyorsunuz brokoli çabuk haşlanıyor. Bunlar haşlandığı zaman sırayla ekleyeceğim. Birazcık da tuz atalım, lezzetlensin. Bu işlemi biliyorsunuz kırmızı ette yapmıyoruz. Tavukta yapıyoruz sadece. Kapağını kapatalım. Biraz haşlansın. Akabinde sırayla ekleyeceğiz. Harika bir lezzet. Şöyle kapağını açalım sizinle birlikte tekrardan. Harika oldu gerçekten, mis gibi kokular. Havuç, patates, soğan ekledim. Şöyle soğanları uzunla değil de ortasından kestim dağılmasınlar diye. Size de fikir olsun. Şimdi brokolilerimizi koyuyoruz. Birlikte pişmeye devam etsinler.
Son işlemde domates ekleyeceğim arkadaşlar. Misler gibi kokuyor. Şöyle açalım kapağımızı. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Güzel olsun, yavan olmasın. Çünkü tavuk yağlı değildi biliyorsunuz. Şöyle. Şimdi biraz tatlandıralım. Şöyle kimyon atacağım. Damak tadınıza uygun şekilde baharatları kullanırsınız. Yeterli. Birkaç tane domates atıyorum. Çok güzel yakışıyor. Ben çok seviyorum. Şöyle kapatalım, pişmeye devam etsin. Baharatlarla daha da bir lezzetlendi. Şöyle pişmişliğine bakalım. Harika olmuş. Zaten havuçlar, şu brokolinin sert kısmı pişti mi yemek tamamdır. Şöyle altını kapatıyorum. Hemen tabağımıza alalım yemeğimizi. Muhteşem bir brokoli, tavuklu brokoli yemeğimiz hazır oldu. Gerçekten o kadar güzel lezzet olmuş ki hemen baktım ben tadına koyarken. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olsunlar. YouTube kanalımı desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarda mutlaka belirtin sizler nasıl yapıyorsunuz, nerelerden izliyorsunuz, yapmamı istediğiniz yemek tariflerimiz varsa Ayşenin Marifetli Elleriii kanalımdan izleyebilirsiniz. Olmayanları da söyleyebilirsiniz bana. Bugünkü tarifimiz brokoli, tavuklu brokoli yemeğiydi. Tarifimiz Şöyle yakından gösterdikten sonra hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir tarif yaptım. Protein ve sebze bir arada. Şöyle brokoli, tavuk, patates ve havuçun birleştiği muhteşem bir lezzet. Hemen YouTube kanalımı açıp izleyebilirsiniz.